Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine harika bir setle sizin karşınızdayım. Bu videomdaki setim kapak fotoğrafında da görmüş olduğunuz üzere Majorette'in Japon serisi, efsane modeller var. Bu arabalar gerçekten harika. Kiminin kapısı açılıyor, kimisinin kaputu açılıyor. Hadi gelin birlikte bunları inceleyelim. Setimizin ilk arabası Nissan Cefiro A otuz bir. Gerçekten güzel bir araba. Harika detayları var ve kaputu açılıyor. Hemen paketimizi alt tarafından keserekten açıyoruz. Açtık. Tabi arabamız hemen elimize geldi. Gördüğünüz gibi harika detayları var. Kaputunun açılıyor olması da ayrı bir güzel tabii ki. İç, iç ön tarafında motor detayı var ama boyanmamış. Biraz boyanırsa daha güzel görünür. Far detaylarını görüyorsunuz camdan. Sinyal, e, ön sinyal detaylarını yapmışlar. Arka stopları ve sinyalleri de gayet güzel görünüyor. Nissan logosunu ve Cefiro yazısını görüyorsunuz. Yine aracın iç detayı, iç detayları da oldukça güzel. Koltuk detayları falan çok iyi yapılmış. Direksiyonlu sağ tarafta gördüğünüz gibi. Çünkü o bir Japon. Yan aynaları var bu modelin. Harika bir model. İlk modelimiz Nissan Cefiro'ydu. İkinci modelimiz Honda Civic Type R E K dokuz sarı renkte. Bu modelin de kaputu açılıyor arkadaşlar. Bu modelde gerçekten harika görünüyor. Biliyorsunuz Honda Civic Type R'lara karşı ayrı bir sevgimiz var. Honda'cıyız sonuçta. Hemen bu Honda'yı da kutusundan çıkartalım. Özgürlüğüne kavuşturalım. Bir de bunları geri içine koymak var. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Evet. Şu şekilde çıkartıyoruz. Bunları kenara atalım. Honda Civic Type R karşınızda arkadaşlar. Motor detayları Nissan Cefiro'daki gibi plastik değil. Bunda metal. İçi tamamen metal gördüğünüz gibi. Yine kaputu açılıp kapanabiliyor. Bu detayı da çok hoş. Yan aynaları yine var. Type R logosunu görüyorsunuz yan tarafta. O da çok güzel görünüyor. Kapı kolunu görüyorsunuz. Yine detaylı bir şekilde yapılmış. Burada güzel bir spoiler. Arka stop detayları, sinyal detayları yine çok güzel bir şekilde yapılmış. Plakalıkta herhangi bir şey yok. Honda logosunu yapmışlar küçük de olsa. İçinde roll barları görüyorsunuz. Gayet güzel görünüyor. Kırmızı bir döşemeye sahip. Komple kırmızı döşemeye sahip. Yine direksiyon sağ tarafta. Jantlarımız beyaz. beş kollu yıldız jant gayet de hoş göstermiş. Aslında bunlara da bir jant güncellemesi yapılır mıydı? İnsan düşünmeden edemiyor. Bunlara da girişsek mi acaba? Belki girişiriz. Bakalım. İkinci arabamız Honda Civic. Üçüncü arabamıza gelelim. Üçüncü arabamız hemen bakalım. O bir efsane arkadaşlar. O bir efsane. Gerçi bu setteki bütün arabalar efsane ama tabii Skyline dediğin zaman akan sular durur. Skyline dediğin zaman, yani bu seti almamdaki en büyük çık motivasyonum bu oldu. Dedim ki Skyline'ı almam lazım. Çünkü çok hoşuma gidiyor Skyline'lar. Geleceksin mi? Heh. Skyline'ın kutusunu da yine yan tarafa atalım. Ve Skyline'ın şöyle bir olayı var arkadaşlar. Kaput açılır kapanır olmasının dışında kaputu komple çıkıyor. Bunu bu şekilde yapmışlar. Niye böyle yapmışlar ben anlayamadım ama belki e, başka kaputta takılabilir. Karbon kaput takılabilir. Karbon kaput yedek parçasını nerede bulabilirim bilmiyorum. Farları camdan yine gördüğünüz gibi. Ön tarafta Skyline log-, Nissan logosunu görüyorsunuz. Buraya yerleştirmişler. Yan aynalar yine mevcut. Spoiler gayet güzel, hoş görünüyor. Arka tarafta bakın stop detayları, plakalık detayı falan gayet güzel bir şekilde yapılmış. Skyline yazısı kabartma bir şekilde yapılmış. Araba oldukça sade ve şık. Kaputunu da takalım. Bakalım nasıl olacak. Kaputumuzu yerleştirdik. Tam oturmadı galiba. Heh, şimdi oturdu. Biraz utangaç. Tam oturup oturmama arasında kararsız kaput. Ama şu an tam oldu. Vallahi gayet de güzel oldu. Kaputu da acayip güzel gösterdi kaputlu versiyonu. Vallahi güzelmiş ya. Araba harbiden güzelmiş. Keşke Chase modeli çıksaydı bunun ama sağlık olsun. Alt tarafı bu arada modellerin alt tarafı plastik arkadaşlar. Onu tek onu söyleyeyim. Onu söylemeyi unutmuşum. Nissan Skyline'da bu şekildeydi. Dördüncü arabamıza geçelim. Dördüncü arabamız Mitsubishi Lancer Evo dokuz arkadaşlar. Mitsubishi Lancer Evo, hop elimize. Evet. Bu modelin de kapıları açılıyor Mitsubishi Lancer'ın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet de güzel bir şekilde açılıyor. Ve direksiyonumuz yine sağ tarafta. Bunun koltukları daha bir güzel. Bu arabanın koltukları daha güzel yapılmış. Arka tarafta roll barlar. Çünkü o bir yarışçı. Daha sonra spoiler gayet güzel yapılmış yine. Stop detayları yine oldukça güzel. Mitsubishi logosunu görüyorsunuz. Ön tarafta da yine Mitsubishi logosu ve farlar camdan. Bu acaba bunları ışıklandırsam mı, ne yapsam? Jantlar birazcık gariban işi olmuş. Pek hoş olmamış yani. Jantlar değiştirilebilir diye düşünüyorum. Ama Majorette'in gerçekten kalıbı, arabaların e, böyle oturaklı olması gayet hoş. Onun dışında da söyleyeceğim pek bir şey yok. Lacivert renkte sade ve şık bir model arkadaşlar. Dördüncü arabamız Mitsubishi Lancer'da yerine geçsin. Setimizin beşinci modeli Toyota Century.
Toyota Century'yi de özgürlüğüne kavuşturalım. Bu modeli ilk defa, yani benim koleksiyonumdaki ilk Toyota Century. Başka yok sanırım. Bundan başka Majorette Matchbox'ta var mıydı emin değilim. Ama bu modelinde kapılar açılıyor yine. Valla gemi gibi araba ya, çok güzel. Bunun aynı zamanda bakın gördüğünüz gibi yan aynaları çamurluğun üstünde arkadaşlar. Araba siyah renkte, efsane görünüyor gerçekten. Harika bir görüntüsü var. Gerçekten bayıldım ya. Çok hoş görünüyor. Yine farlarımız camdan. Stoplarımız yine dekal şeklinde boyama. Gayet güzel yine. Arkada Century yazısını görüyorsunuz. Kapı kollarını boyamışlar. Kapı açma kollarını gayet güzel olmuş. Yana, yan camlarımız açık. Bu muhtemelen makam arabası arkadaşlar. Alt tarafı yine plastik ve detaylı değil ne yazık ki. Sadece şurada bir egzoz çıkışlarını gösteren yer yapmışlar. O kadar. Onun dışında herhangi bir şey yok. Yine direksiyonumuz sağ tarafta, her Japon gibi. Ve altıncı son altıncı ve son arabamız arkadaşlar Toyota Supra. Herkesin diline pelesenk olan, Allah kahretmesin, herkesin sorduğu, Doruk Efe'lerin bayıldığı model Toyota Supra karşınızda yeşil rengiyle. Biliyorsunuz yeşil renkli Hot Wheels'ımız da vardı. Hot Wheels Toyota Supra'mız da vardı. Ve şimdi yeşil renkli ama bunun yeşili daha böyle bir açık yeşil ve daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Majorette gerçekten biraz daha kalıbı daha güzel görünüyor. Mesela Hot Wheels biraz daha geniş gibi ama bu biraz daha böyle dar ve yani Toyota Supra'nın asıl tasarımına daha yakın bir tasarım olmuş diyebilirim döküm modelinde. Farlar camdan, stoplar yine boyama ve plakalıkta Toyota amblemini görüyorsunuz. Toyota logosunu görüyorsunuz yine. Kapılar vesaire açılmıyor. Bu modelinde kaputu açılıyor. Toyota Supra'mızın kaputu açılıyor. Yine Honda Civic gibi bunun da motor detayını metalden yapmışlar. Metal ama boyalı değil. Bu modelde de direksiyonumuz sağ tarafta arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arka tarafta da yine roll barlar mevcut. Gayet de güzel olmuş. Arka camdan gayet hoş görünüyor orası. İç tarafında da roll barları görüyorum. İç tarafı bej renginde döşemelere sahip. Bu arabamızda oldukça detaylı ve güzel bir model olarak koleksiyonumuza dahil olmuş oldu. Arkadaşlar bu seti almanızı tavsiye eder miyim? Ee, tavsiye ederim. Benim bu sete puanım on üzerinden on üzerinden sekiz veriyorum. Siz olsanız alır mıydınız bu seti? Ne dersiniz? Yorumlarda buluşuruz. Videomu burada sonlandırıyorum. Hala kanalıma abone değilsen aşağıdan hala ücretsizken kanalıma abone olabilir, videoma like atabilir, videomu hype'layabilir ve yorumlarda araçlarla ilgili yorumlarını bana yazabilirsin. Yorumlarda buluşmak dileğiyle. Seviliyorsunuz.